Çok kasıyor buralar. Ananı avradını.
Allah.
Öldü.
Attı bu sefer bence.
Öldü ki bak biraz öldü. Bence de öldü.
Attı attı kanka.
Kanka yo yo tepe.
Alp bak tam ortasından gidince ölmüyor dedin ha bak.
Yakıt bastım.
Bak tam ortadan gidince. Ya Timur ya.
Buluşuruz.
Bak buluştuk şu an. Biz nereye gidiyoruz?
Gelen var galiba. Kanka bir köprüye bakalım dedim de kasıyor burası.
Ev olabilir. Ev.
Çok kasıyor lan.
Araç.
Araba var araba. Araba var
Araç var da.
Evet en uçta araba var.
kanka, dur dur dur.
Geliyor mu acaba?
En uçta araba var.
Gelir onlar. Gelir gelir.
Ya çok az 7.62 atacak var mı bana? 50-60 tane var da.
Gel.
Gelmediler.
UMP ölümcül değil çünkü.
80 tane attım.
Acılar içinde ölündü.
Ha, sağ ol.
Geliyor geliyor kanka, geliyor oğlum geliyor.
Aa, aim coin geliyor harbiden.
Yattım.
Nasıl gelmiyor, geliyor.
Kasıyor.
Kasıyor.
Geliyor oğlum, ben gözümle gördüm.
Verelim hemen.
Dur dur dur. Çok kasıyor buralar. Ananı avradını.
Allah.
Öldü.
Attı bu sefer bence.
Öldü ki bak biraz öldü. Bence de öldü.
Attı attı kanka.
Kanka yo yo tepe.
Alp bak tam ortasından gidince ölmüyor dedin ha bak.
Yakıt bastım.
Bak tam ortadan gidince. Ya Timur ya.
Kanka niye böyle bir şey yaptınız ya? Hayır.
Oğlum ben bir şey yapmadım ki.
Deme kanka. Senin yüzünden kanka.
Timur söyledi, ben bir şey demedim. <laughs>
Daha yakın sanki kanka bu. Bence Toki ile kapışan üstte bir ekip var.
Evet.
Barış arkada kalma istersen.
Onu demeye
Ben
Dikkat et.
çalıştım zaten.
kar buldum.
Tamam çok iyi.
Güle güle kullan kanka. Benim
Aa gördüm. Timur buzlu. Araba geliyor, araba geliyor aşağıda. Şurada.
Düşman görüldü.
Geldi bak. Sprey atıyoruz Timur. Hazır ol.
At.
3, 2, 1. Kanka kaç tane headshot yiyeceksiniz ya? Sana yemin ederim böyle bir şey yok ya. Ben var ya iki tane headshot yiyince... Gerçi ben buzlu vurdum o. Can basamayacak.
Ben de iki tane headshot vurdum. Oğlum bu ne? Şurada.
Düşman görüldü.
Ağaçta birisi.
Mermim bitti. 556 alıyorum bunlardan.
Gitme gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Fare gibi kaçıyorlar ya. Yemin ederim.
Kanka şurada fişek vardı. Fişeğe basalım bari. Ben şuradan biraz daha 556 alayım.
Burada adamlar var kanka.
Kanka burası alan dışı kaldı ama şöyle bir sıkıntı var. Çok kasıyor. Aa, araç geldi. Drop araç geldi. Aim'inizi koysanız da binince sıkalım. Arabaya binecek kanka. Bin lan o arabaya. Impossible. Kanka bin şu arabaya ya. Allah kahretsin seni. Başka biri sıkıyor. Solumda.
Bak şuradalar.
Yok şimdi o buradan sıkıyor.
Furkan Furkan şuraya bak. Allah'ım bir tane yiyen kaçıyor ya.
Aha arabadaki headshot yedi. Arabadalar. Timur scope'u attım.
HS7 drop'taki.
Arabadakiler bayağı hasarlı. Timur araba tarafı bakıyor.
Aldım onu.
Aldın onu. Pushladık öne doğru. Ben de pushladınız.
<laughs> Drop arkası var.
Biliyorum biliyorum.
Drop aldım.
Harikasın. Aşağı pushluyorum kanka. Drop tekli.
Drop tek mi emin miyiz?
Eminim kanka.
Ben drop'a bakıyorum.
Barış drop sende. Çıkarsa söyle, ben aşağı pushluyorum.
Ben drop'a pushluyorum direkt. Bakalım tek mi?
Kanka drop tek ya. Emin gibiyim.
Tek bu.
Beyler yakın. Timur solu bende.
Tamam aldım.
6'yı almışım ben. Var mı 6?
Lan.
Nerede lan?
Göremedim. Benim scope'a ihtiyacım var ya.
Koşuyorlar.
3x falan. Nerede? Aa gördüm.
Ya bayağı lan.
Ay sürünüyor lan.
Ya oğlum geldim bari kaçma geri.
Pushladım.
Arkaya açıldı iyice. Ağacın.
Arkadaşı orada.
Yat.
Bunlar nereden geldi ya? Toplu ekibi mi bunlar acaba? Burada sağda.
Nerede bu? Doğru yöne mi gidiyor? Önümüz. Önümüze dönün. Drop karıştı.
Oo.
Bak bak yanıyor.
Oğlum solda var.
Sol arkamız var. Önce bura. Bura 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 bura.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Al gözünü seveyim.
Buzlara basın kanka.
Oğlum killerimizi çalıyor biri.
Oğlum bunlar nasıl ölmüyorlar buna?
Onu nasıl ölmedi? Çok iyi.
Aa, bayıldı. Puşla kanka. Baygın bitti.
Tamam bitti burası.
Baygın bitti.
Hepsi bitti. Uzak var.
Gördüm uzağı.
Şurada. Headshot.
Sağ AVM.
Burada koşuyor.
HS yedi son anda. Buzlu HS yedi.
Öne pushladım, oynayın benimle.
Uzak iniyor.
Geldim.
Burada. Çok güzel.
Oy. Çok çok ince bir flikti bu. Hadi oğlum. Gel oğlum Malekar. Arkadaşı koştu ona. Aa, aldı. Timur sen neyim?
Nerede kanka işaret?
Şu an yer bilmiyoruz.
Önümüzde bu. Burada bir baygın olması lazım.
Ha şurada bak. Bunun arkasında.
Baygını bitirdim. Arkadaşı koşuyor. O da bitti abi.
Oğlum numaralar bozuldu benim. Şimdi kafayı yiyeceğim, bomba almıyor eline.
AVM var orada. Burası. Kanka onu hallederiz arada. Şimdi onu sıfırlayınca şey de
Yalan gelmiş.
Araba geliyor soldan.
gidecek. Ya adama izin verdim biraz oynasın diye. Karmar deneyeyim dedim de yok kanka sana yazık.
Oğlum bu ne, herkes buraya geliyor kucağımıza. Aa, en sevdiğim oyun tarzları. Sesi duyan geliyor. Ne güzel.
Cana gelen ya.
Bundan sonra sürekli ses yapalım bari. Baksana herkes geliveriyor.
Hepsi de.
Ya kaçmaz ki adam.
Arabada.
O kendi kapattı. Onu çalalım.
Bomba atıyor, dikkat.
Belki elleyelim.
Ben yumruk atsana o salağa. Tamam, çok güzel. Belki para veriyorlardır.
Kimine bela, kimine sela kardeş.
Oy. Yaptın gene saçma <laughs> özlü.
Şu saçma esprileri yapıyorsun ya. Şu özlü sözleri kullanıyorsun ama Barış.
Çok.
Sen zıplayın gidelim hadi. Go go go.
Dedem ataydı benim.
Peki deden at olabilir mi senin?
Sözü. Hadi bin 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 çabuk. Orada karıştı.
Marked a location.
Aha, aha, aha. Sakin ol.
Baygın.
İslam Şabek öldü. Mehmet.
Mehmet de öldü. Oğlum senin Mehmet bunlarla ne işin var?
Mehmet. Mehmet. Arabiklerle ne yapıyorsun Mehmet?
O ne lan, M200 mü lan o? Gidelim hadi gidelim. Drop atıldı. 3 baygın basalım mı kanka?
3 baygın varsa basalım. Adam gördüm bu arada. Burada.
Nerede hani ben de gördüm. Nerede gördüm?
Hemen buz kur. Burada.
Düşman görüldü.
Bir tane yedin ya.
Yanından bir tur geçelim de. Bana bir M24. Evet gidelim gidelim.
Son bir şarkı istiyorum.
Çok bekledik burada. Yok yok. Baya bu şarkı istiyorum da.
Ya ne oldu şimdi? Smoke yaptın ölmedin mi?
Bombayla alacağım onu. Yaklaşsana.
O olmadı. O bizi öldürdü sanki.
Oğlum bombayı şimdi...
Dikkat et, solda bomba atıyorum.
Burada burada. Çok konuşmayalım.
Hı. Go.
Sesimizi keselim.
Devam et, devam et, devam et. Durmayalım.
Oğlum adam bana vurdu lan sadece.
Bas canını bro.
Kanka sen de adama vurdun. Normal değil mi? Aranızda bir fight çıktı. Fight'ı bitirdiniz hani. Muhabbeti uzatmasak mı?
Evet kesinlikle bence de.
Doğru.
Oğlum niye bu kadar kasıyor? Burada bir yerde herhalde bunlar. Dediği gibi bug mı yapıyorlar lan yoksa?
Şu arabaya da mı vursak?
O bizim, o bizim.
Biz inince arkadan biniyorlarmış tekrar arabaya.
Olsun vuralım.
Kanka bunlar yatıyor ya yerde. Bak burada aim dönmüyor, haberiniz olsun. Ha burada.
Ha orada orada.
Düşman görüldü.
Allah'ım seni ya.
Ay ona AVM vuracaktım anasını.
Allah'ım esirgesin ya. Ben de M24 denedim belki şekil olur diye de.
<laughs> Adamı ortadan ikiye böldüler.
Ben M200'den korktum bile.
<laughs> Tam bir şey çekiyordum, AVM çekiyordum.
Ben ikisine de vurdum da bir M24'te.
Sanırım 30'un üzerinde bir killimiz var.
23, 9 daha 32.
Evet, tahmin ettim.
Öldüm sanki. Video böyle olamaz.
Güzel olamaz.